Dert etme denmez, derdi olana gel gitme denmez, yolcu olana
Geldiğinde zurna gibiydin. Herkese salça olup durdun. Zor oturttuk seni baraya. Biz olmasak birilerinden kesin dayak yemiştin hatta.
Of, yine mi aynı nakarat?
Tam insana dönmüştün ki Gizem'le Arda girdi bara.
Hayat, of, yine mi aynı nakarat? Of, bizi bir zorlama hayat.
Gizem görmedi değil mi bunları? Görmedi de. Görmedi, görmedi. Aa, görmedi, görmedi. Yeminle yüzüme bakmayacak.
Zaten bakmıyor ki sana.
Yani.
Lan arkadaş dediğin az birazcık destek olur be. Aslansın kaplansın bir şeyler der. Olmadı sana kız mı yok falan der.
Vallahi kusura bakma Serdar. Sana kız yok.
Hah, bak anacığına söyle, sana Mudanya'dan bir kız bulsun. Sen de rahat et, biz de rahat edelim. Bırak şu gizemi mizemi ya.
Ey. Senin ağzını yüzünü Batu, ağzını yüzünü. Öpsün lan, öpsün. Efendim anne, ne oldu?
Çok güzel şeyler oldu tontişim.
Anneciğim otuz yaşına geldim ben artık. Tontiş nedir ya?
Hah, ben de onu diyorum işte. otuz yaşına geldin, okulunu bitirdin. Hala İstanbullarda sürtüp duruyorsun. Artık hayatını bir düzene koymanın vakti gelmedi mi oğluşum?
Benim hayatım gayet düzenli anneciğim.
O çıkardığın pantolonu orada bıraktın değil mi?
Yo, e, kirli sepetinde.
O çorapları da yatağın altına ittiriverdin.
Ya evimi bir görsen var ya, öyle bir düzenli ki. Aklın hayalin durur.
Ha, kesin öyledir. Bak oğluşum, ben düşündüm, taşındım, bir karar verdim. O evi toparlayacak bir kız buldum.
Anneciğim, benim başıma gündelikçi falan çıkarma gözünü seveyim. Ben gayet iyiyim.
Ne gündelikçisi lan? Kız diyorum kız. Evlenmelik. Adı da Neriman.
Yuh! Ş- e, şey yani, nereden çıktı ya bu sabah sabah şimdi?
Oldu. Öğleden sonra arayayım o zaman. Sen benimle dalga mı geçiyorsun lan? Karşıma birini çıkarttığın mı var? Mis gibi bir kız buldum diyorum sana işte. Aa, bak anasıyla babası da karşımda duruyor.
Hoş geldin. Hoş bulduk Halime.
Alo, Serdar oğlum nasılsın? Ben Gülsüm teyzen. He. Sen de merhaba desene çocuğa.
Merhaba oğlum, nasılsın?
Ee, şey, e, iyiyim, iyiyim, gayet iyiyim. Teşekkür ederim. Ee, siz nasılsınız?
Ha oğlum.
Anneciğim, şu anda aslında birazcık meşgulüm.
Ee, tamam o zaman sen işin bitince ararsın beni. İyi günler.
Teşekkürler. Teşekkürler.
Ee, ne diyor oğlan?
Oldu bu iş Arif. Yakında düğünümüz var.
Eh hadi inşallah.
Aşkım çok yedim ya.
Hayırdır kanka, bu ne hal?
Sen ne şomazlı bir adamsın lan Batu.
Yoksa? Aman aman. Tararam, tararam, tararam. Bayram, bayram.
Ya lan yeter yeter. İşiniz gücünüz zirzopluk be. Ulan ben o kızla evlenir miyim lan? Bilmiyormuş gibi konuşmayın, oturun yerinize.
Bu çocuğun cidden ilaca başlaması gerekiyor. Yani dünyada evlenebileceği tek kız var, onu da reddediyor.
Bak kendine gel. Anladık, seviyorsun. Tamam, boş zamanlarında yine sev.
Boş zamanlarında mı?
Evet. Serdar'cığım senin Gizem'e olan aşkın sadece şizofreniyle açıklanabilir.
Aşkım. Veya mazoşizm.
Aşkım ya da...
Aşk lan aşk. Aşk be. Olacak diyorum. Yavaş yavaş diyorum. Olacak.
Ama senin Gizem'le birlikte olma şansın yok.
Neden lan neden? Neden?
Çünkü kız gazeteci. Oğlum bunlar kariyer sevdalısı olur. Sen hayvan kostümleri giyen bir adamsın. Biraz mantık, birazcık.
Bak biz sana yardım ederiz etmesine ama.
Sen ve Gizem fizik kurallarına aykırı.
Var mısınız lan iddiaya?
Heyt be, bütün rızkımızı kumara yatır aşkım hadi.
Varız ulan varız, tamam. Varız. Sen zaten başka türlü gerçekleri de göremeyeceksin. Varız. Hem iddiaya gireceğiz hem de sana yardımcı olacağız, tamam.
Senin gibi bütün domatesleri hak ettim. Al, al bakayım bebeğim. Al canım ya. Al hepsini ye. Ye ye ye.
Anlaştık.
Hepsini ye. Bunların hepsini. Hepsini koyacağım. Aralarını sıkacağım.
Tamam, tamam aşkım, şimdiden otel rezervasyonumuzu yapalım o zaman değil mi?
Kanka, yalnız bak. Sana bir hafta mühlet. Bu işi hallettin, hallettin. Yoksa kaybedeceğin tek şey iddia olmayacak.